Silence calls to me from the treetops of this world. A balance, feeling free. I'm a part of this place I go. And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see.
Semtlerin Perde Arkası programından hepinize merhabalar efendim. Bugünkü bölümümüzde köşkleri ve konaklarıyla özdeşleşmiş Haldun Taner'in Beyzadeler takımının oturduğu dediği seçkin bir Boğaziçi semti olan Beylerbeyi'ndeyiz. Aslında iki yüzü vardır Beylerbeyi'nin. Deniz tarafından baktığınızda camisi, iskelesi ve büyüleyen bir sarayı. Kara tarafından baktığınızda ise kalabalığı ve taş yığınları. Belki de bütün mesele bu iki taraf arasındaki farkı anlamaktır. Osmanlı döneminde sultanların ilgi odağı olan Beylerbeyi semti zamanında has bahçe olarak kullanılmış. Sonrasında Rumeli valisi Mehmet Paşa'dan dolayı Beylerbeyi adını almıştır. Bizanslılar döneminde küçük bir köy olan Beylerbeyi'nin bilinen en eski adı Stravros'tur. Rivayetlere göre o dönemde semtte üzerinde altın haç olan bir kiliseden dolayı ismini Haçlı Kilisesi'nden almıştır. Beylerbeyi deyince tabii ki de ilk akla ihtişamlı yapısıyla gözleri kamaştıran Beylerbeyi Sarayı gelir. Hem Osmanlı padişahlarının mekanı olmuş hem de yabancı devlet başkanlarının ya da hükümdarlarının ağırlanacağı bir devlet konuk evi olarak düşünülmüştür. O devrin padişahı olan Sultan Abdülaziz'in isteği üzerine inşa edilmiştir. Sultan Abdülaziz'in göz bebeği Beylerbeyi Sarayı süslemeleri ve dekorasyonuyla diğer saraylardan ayrı bir yer tutar. Rönesans ve Doğu-Batı mimarisinin harmanlanmasıyla oluşmuş Sultan Abdülaziz süslemelere bizzat özel ilgi göstermiştir. Sultanın devlet işlerini yürüttüğü, yabancı misafirlerini ağırladığı mabin kısmı ve bakara avizesiyle karşılar salon bizi.
Beylerbeyi Sarayı'nı yalnızca görkemli binasıyla anlatmak olmaz elbet. Denizle bütünleşmiş bu bahçede bizi mermer köşk, iki de deniz köşkü karşılar. Beylerbeyi Sarayı'nın önemli özelliklerinden birisi ise set bahçeleridir. Bu bahçeler kıyıdan başlayarak yukarı doğru setler biçiminde yükselir. Bahçe Osmanlı mimarisini sergiler. Beylerbeyi Sarayı konumu, mimarisi, süslemeleri ve bahçesiyle göz kamaştırmaktadır. Beylerbeyi Sarayı bin dokuz yüz seksen beş yılında ziyarete uygun duruma getirilerek müzeye dönüştürülmüş ve Milli Saray'a bağlı bir müze saray olarak hizmet vermektedir. Günümüzde de açık olan Beylerbeyi Sarayı pazartesi günleri hariç ziyarete açıktır. Beylerbeyi Sarayı'ndan çıkıp yine aynı Osmanlı döneminde yaptırılmış olan Beylerbeyi Camii'ndeyiz. Beylerbeyi Camii, diğer bilinen adıyla Hamide Evvel Camii, İstanbul'un Beylerbeyi semtinde bulunan on sekizinci yüzyılda Sultan birinci Abdülhamit tarafından annesi Rabia Sermet Sultan'ın anısına yaptırılan cami on beş Ağustos bin yedi yüz yetmiş sekizde ibadete açılmıştır.
İnsanı baktıkça cezbeden bu camide tam elli beş pencere bulunuyor. İç mekan tasarımı ise kalem işlemeleriyle süslenmiş. Hem Osmanlı hem de Avrupa çinileri etrafta oldukça yaygın kullanılmış. Maalesef bu görkemli cami pek çok badireler atlatmış.
Caminin zemini sürekli su aldığı için restorasyon süreci geçirmiş, ikinci Mahmut döneminde yenilenmiştir. on dokuzuncu yüzyıl boyunca mimari restorasyonlar atlatan Beylerbeyi Camii, bin sekiz yüz doksan dörtte büyük bir hasara uğramıştır. Günümüze yaklaştıkça da yenilenme çalışmaları devam etmiştir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ciddi bir restorasyona girmiştir. Restorasyondan birkaç yıl sonra ise bitişiğinde bulunan Derebeyi İsmail Paşa Yalısı'nda çıkan yangından Beylerbeyi Camii de etkilenmiştir. Bir kez daha restorasyona girmiş ve iki bin on üç yılından itibaren ibadete açılmıştır. İstanbul'daki yalı camilerin en güzellerinden biri olduğu söylenen Beylerbeyi Camii'nin ana girişi deniz tarafındandır. Günümüzde kullanılmayan bu girişin önünde Beylerbeyi insanları balık tutup dinleniyorlar.
Çok eski buralıyım. altmış dokuzdan beri buradayım. E, mahallemiz çok güzeldi eski. Burada bir köy havası vardı. Böyle bir muhit olarak düşünmeyin burayı.
Valla bunu biraz
Bir şehirdi burası.
Yani Beylerbeyi gerçekten muazzam bir yer. Ben altmış dokuzda geldim. altmış dokuzda Beylerbeyi'ne geldim. dokuz yaşındayım. Buraya gelmeden yaz, kış, kar, buraya gelmeden rahat edemiyorum. İlla buraya uğrayacağız. Beylerbeyi bizim bir tanemiz. Gerçekten de bakıyoruz da yani. Geliriz, balığımızı tutarız. Her, hemen hemen her gün olmasa haftada altı gün bir gün. Bizim işimiz balık. Değil. Hem yeriz, hem tutarız. Beylerbeyi'ne gelmeden günümüz geçti zannetmeyin. Yani gerçekten öyle.
Bana sorarsanız bu semtin en güzel yanlarından birisi de semtin hafızası olan eski evleri ve tabii denize çıkan sokakları. Bu güzel sokaklara gelmişken bir kahve içip keyfini çıkarmamak olmaz diye düşünüyorum. Biz sokaklara karışmaya devam ettikçe kalabalığı da bizi içine çekiyor. Kendimizi bu yolculuktan alıkoyamıyoruz. Evlerin her birini inceledikçe sanki tarihin eski raflarını kurcalıyor gibiyiz adeta.
Sen sokaklara kaçtıkça bu semt seni tekrar denizle kavuşturur. Şimdi iskeledeyiz. İskeleye gelmişken Haldun Taner'i anmamak olmaz.
Haldun Taner'in "Önce siz buyurun beyefendi, estağfurullah siz buyurun, imkanı yok mirim, vallahi geçmem, türabınız olayım, keram edin, ant verdim ama vallahi geçmem" şeklinde alçak gönüllülük yarışı iskelede sürüp gider.
Sabah vapur Çengelköy, Beylerbeyi, Kuzguncuk diye mesai saatlerinde vapurlarımız gider. Çengelköy'ün zarzavatı, Beylerbeyi'nin teşrifatı, Kuzguncuk'un haşeratı diye geçer. Çengelköy hıyarı meşhur olduğu için oraya zarzavatçı demişler. Hala orası hıyar aynı hıyar, değişen bir şey yok. Kuzguncuk'ta da Ermeniler, Rumlar azınlıkta varmış. Oraya hakim olabilmek için bol bol çocuk yapmışlar. Sabah vapur yanaştığı zaman çocuk yığını binermiş. Onlara da haşerat demişler. Beylerbeyi'nden de gemi beş dakika geç kalkıyormuş. Şirketi Hayriye şikayet etmişler. Kuzguncuk'takilerle Çengelköy'dekiler. Şirketi Hayriye de personelini göndermiş. Gidin bir bakın neden beş dakika geç kalkıyor diye. Vapur tam vaktinde gelmiş, kapılar açılmış. O zamanın beyefendileri Murat Bey önden geçir. Olur mu reisim mekanınızda önden geçmek? Ee, kabadayı işte Murat Reis önden geç. Olur mu reisim senin mekanında önden geçmek olur mu diye birbirlerine öncelik verirlermiş. O yüzden teşrifat meraklısı Beyzade takımının oturduğu kibar bir semt diye geçer Beylerbeyi.
Beylerbeyi deyince akla yalnızca Haldun Taner değil, daha nice yazarlar gelir elbet. Yahya Kemal'in satırları zihinde canlanır. Beyhude meraretleri kalbinden sil. İstanbul'un etrafı geniştir bunu bil. Nefretteysen bu beylerin halinden, Beylerbeyi sahilinde maziye çekil. Yazarlar dışında Yeşilçam filmlerine de konu olmuştur Beylerbeyi. Yalıboyu Caddesi'nde bulunan yalıların birçoğu bin dokuz yüz altmışlarda mekan olarak kullanılmıştır.
Beylerbeyi'nin güzellikleri saymakla bitmez ama biz bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bakalım bir sonraki programda rüzgar bizi hangi semte yerlerden götürecek?